Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir e, yatan aracımızı temizleyelim dedik. Önce bir yıkamaya geldik. Güzel bir tozunu, kirini aldık üstünden. Şimdi cila öncesi aracımıza bir kil uygulaması yapacağız. Bu üzerindeki boyanın üstündeki tortular, metal tozlar, parçacıklar, bunları temizleyeceğiz. Şu an elimizi sürttüğümüz zaman şöyle aracı ne kadar temiz yıkamış olsak da hafif pürüzler geliyor şu an elimize. Bu kil uygulaması sonrası boyanın üstü böyle bebek poposu, tabiri caizse bebek poposu gibi, kaymak gibi olacak. Ardından ee, isterseniz pasta atabilirsiniz ama biz pasta atmayacağız. Bizim pastaya ihtiyacımız yok şu an aracımızın. Ardından cila atıp aracımızı güzel bir hale getireceğiz. Şu an e, hava acayip güneşte, çok sıcak var. O yüzden kil uygulamasını şu an yapamıyoruz. Gölgenin düşmesini bekliyoruz. Gölge düştüğü zaman öncelikle e, fısfısın içine sıvı deterjan, yani biz araç yıkadığımız deterjan var Sonax'ın. Biz ondan kullanmayı düşünüyoruz. Ondan hafif sulandırıp önce fısfısla sıkıp yapacağımız bölgeye, örnek vereyim kaputun yarısını yarısına sıkıp kille beraber bir, güzel bir şekilde ovalayıp oraya kil uygulaması yapacağız. Ee, şimdi kullanacağımız malzemeleri göstermek istedim size. üç M'in e, kilini aldık biz N on birden. Biz bayağı önce aldıydık bunu. Yani bir parça kullanmıştık. O yüzden suyun içinde bekletiyoruz ki sertleşme olmasın. Tekrardan kullanılabilelim diye. Ayrıca kullandığınız, daha önceden kullandığınız e, kili tekrardan kullanma şansınız var. Bakın bizim daha eskisi burada. Biz tekrar yeni kullanacağız. E, bütün aracı yapmak için size şöyle göstereyim. E, şöyle şu kadarcık, şöyle şu kadarcık alanı kullansanız bütün aracı yapmaya yetiyor zaten. Gerisini tekrardan suyun içine koyun ki ilerleyen zamanlarda tekrar kullanabilirsiniz. Ardından şampuanlı suyumuz, cif olduğuna bakmayın. Normal şampuan var içinde. Sonax'ın şampuanını sağladık biz içine. Güzel çalkaladık. Şimdi aracın bu tarafı gölge, bir de bezimiz var. Şu an aracın burası gölge. Ee, bu taraftan başlayalım dedik. Gölge zaten yavaş yavaş yayılıyor. Şimdi fıs fısı sıkacağız. Bu kısma fıs fısı güzelce sıkacağız. Hamurumuzu güzelce açacağız. Şimdi birazdan onu da göstereceğim size. Hamuru açtıktan sonra şu şekilde yavaş yavaş yapacağız zaten. Şimdi yavaştan kilimizi hazırlayalım. Yavaş, ondan sonra uygulamaya başlayalım. Dediğim gibi yaklaşık şu kadarcık kil bütün bizim aracı yapmamıza yeter. Bunu keselim önce bir.
Tekrar saralım. Daha sonra tekrar kullanabilecek halde kalsın. Dur. Yapışmış herhalde üstüne. Bugün aracımıza cilayı elle yapacağız. Bakalım şu an e, bir polisaj, polisaj makinesi araştırıyorum. Eğer düzgün, güzel, kaliteli bir şey bulursam yakında onu almayı düşünüyorum. Hem pasta hem cila yapmak için. Ee, onun da videosunu size çekip atarım. Yani bu boya fazla bile gelebilir ha. Biz şimdi iki kişi yapacağımız için bunu ikiye böleceğiz. Kilimizi önce suyla güzel ıslatıp şöyle yoğuruyoruz. Sonra güzelce bunu açacağız. Suyla tabii daha rahat, biraz daha yumuşuyor. Böyle biraz çektirerek. Hani gördüğünüz bu şekilde, böyle çok kalın olmadan, çok ince de olmadan, şurası yırtıldı. Tekrar açalım. Daha sonraki işlemlerde de aynı bu şekilde e, aracı temizledikçe kili böyle katlayıp tekrar yoğuruyoruz ki e, bu arabanın kaporta kısmından emdiği tozları, e, metal parçacıkları içine absorbe etsin. Dış yüzeyi tekrar pürüzsüz olsun. Bu şekilde şu an gördüğünüz gibi bu kalınlık gayet ideal. Bu şekilde şimdi uygulamaya geçelim yavaştan. Size göstereyim. Kilimizi güzelce ıslatıyoruz. Şimdi gölgede yaparsanız daha rahat olur çünkü kurudu mu leke falan aracı yapmasın. Az daha yaklaş. Şu an kili sürttüğünüz yerde e, kil hareket ederken böyle tam e, kaymıyor kil. Tam pürüzsüz zem alan olmadığı için kil kaymıyor. Bu hareketle, yani bu gösterdiğim şekilde çok bastırmadan bu şekilde uyguluyoruz.
Zaten yaptığınız alanı yavaş yavaş e, pürüzsüzleştikçe kaymaya başlıyor. Bunu elinizde hissedebiliyorsunuz. Böyle sessiz bir alanda yaparsanız da zaten sürtme sesinden de bunu anlayabilirsiniz. Şu an mesela burası, bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama şu an çok rahat kayıyor. Mesela burası daha hiç yapmadık. Bura biraz daha zorlanıyor kayarken. Takıla takıla kayıyor. Bu şekilde tüm alana uygulayacağız. Tüm arabanın her yerine uygulayacağız. Ben birazcık daha yapayım. Ondan sonra kilin alt zeminini size göstereyim nasıl olduğunu. Önemli olan bir de bol bol su sıkmak. Şampuanla su yaparsanız da yani kil daha rahat kayar. Sizin için de daha rahat olur. Uygulamak da daha kolay olur yani. Şu an yaklaşsana biraz daha. Yaklaş. Bak şimdi ses, sese bakın bir. Bir sürtme sesi geliyor kulağa. Bu ki burayı güzelce temizledikçe sürtme sesi daha da azalıyor. İyice kesiliyor. Şu an bu alan gayet temiz oldu. Gayet güzel oldu. Zaten ben elimle sürttükçe bunu hissedebiliyorum. Şu an üzerinde yağ gibi kayabili- kayıyor. Üzerinde şu an siyah siyah küçük küçük noktalar var. Siz bilmiyorum telefondan e, görünüyor mu şu an ama şuralarda özellikle ufak ufak lekeler var. Ben ilerleyen e, şey videonun ilerleyen kısımlarında da zaten yaptıkça size e, hamurun şeklini göstereceğim. Orada da görebilirsiniz. Şimdi yaptığım alanı bir sileyim. Şu an elinizi zaten buraya sürttüğünüz zaman, kili yaptığınız alana sürttüğünüz zaman parmağınız bile burada gayet rahat kayıyor. Ama mesela bu üst kısımlarda, buralarda yapmadık. Şu an buralar biraz daha sert. Bunu zaten hissedebiliyorsunuz. Başlasın mı? Evet arkadaşlar, şu an ee, kil uygulamasının sonuna geldik sayılır. Son burası kaldı. Şu an gayet biraz yorucu oldu. Güneşte kuruyor ama olsun. Şu an ben size kili göstereyim. Gerçi biz arada yoğurduk ama şurada gördüğünüz gibi siyah siyah noktalar var.
Benim. Gelsene bana. Bak onlar daha açık belli oluyor.
Şunda gördüğünüz gibi böyle pürüzler, pislikler var. Zaten şu an gördüğünüz gibi buraları mesela yaptık. Kili kendi koyduğun zaman kendi kayıyor zaten. Yani yağ gibi oldu.
Şimdi kil uygulamasından sonra kurulayıp cilaya geçeceğiz. Ondan önce son şuraları da bitirelim. Kilimiz de şu şekilde e, az daha güneş verelim. Kilimizi de bu şekilde yoğurup tekrar kullanabiliyorsunuz. İçine pislikleri, tozu, bu partikülleri içine alıyor tekrardan. Yani aracı parça parça yaptığınız için örnek vereyim, her bir kapıda tek birer kere daha yoğurabilirsiniz. Yani şu şekilde tekrar gayet temiz oldu. Bunu tekrardan kullanabilirsiniz. Eğer çok aracınız çok pis değil ise ileriki dönemlerde tekrar yapacağınız zaman bunu tekrardan kullanabilirsiniz. Ama ikisini birleştireyim bunların. Şimdi şu son aracın temizliğini yapalım. Tozunu, üzerindeki pisliği alalım. Biraz kuruladıktan sonra cila işlemine geçecek. Aynı şampuanlı suyla silebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi e, kullanacağımız e, cila G üç Wax far ekranı. Bir de üstübü kullanacağız biz. İsterseniz pamuk da kullanabilirsiniz. Pamukla da çok güzel oluyor. Biz üstübü kullanacağız. Şu an üstübü var elimizde. Bir de e, en son mikrofiber bezle üstünden geçmek için bir de mikrofiber bez lazım. Yani biz yine iki kişi yapacağız arabayı. Parça parça gölgeden başlayıp şeyle, e, üstübüyle beraber yavaş yavaş kullanacağız. Bunu da N on birden aldık. Güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Kapatabilirsin.
Bunu kullanmadan önce güzelce çalkalıyoruz. Şimdi güzelce çalkaladıktan sonra e, uygulamayı bölgesel olarak yapıyoruz. Önce çamurluğu yapıp üstü bile sildikten sonra biraz kurumasını bekleyip sonra mikrofiber bezle siliyoruz. Tekrar ondan sonra başka bölgeye geçiyoruz. Parça parça. Diğer türlü çok verimli olmuyor. Böyle daha düzgün oluyor. Çok bastırmadan yavaş yavaş oval hareketlerle cilayı uyguluyoruz. Daha, aracı daha öncesinde tabii kil yaptığımız için şu an cila daha rahat uygulanabiliyor. Daha kayıyor üzerinde. Allah. Hey. Evet, son olarak şu an kaputu yapıyoruz. Ee, cilayı uyguladık. Birazcık bekledik. Bütün her yeri parça parça yaptık. Şimdi mikrofiber bezle güzelce ovalıyoruz. Tabii güneş olduğu için biraz daha fazla kuruyor. Kuruduğu için de daha yorucu oluyor temizlemesi. Gölge alanda yapabilirseniz çok daha rahat olur.
Son rötuşları yapıyoruz şu an. Tozunu, ufak tefek şeyleri alıyoruz. Şimdi birazdan aracı güneşe çıkartıp bir bakarız nasıl olmuş diye. Bu arada camlarınızı da isterseniz cilayla silebilirsiniz. Yağmurda falan çok toz tutmaz. Şey ya, yağmur tutmaz, su tutmaz yani. Tamamdır. İşte şimdi aracı güneşe çıkarıp bakalım nasıl olmuş diye. Evet, aracımızın son hali bu şekilde. Cila işlemini de bitirdik. Cilamızı elle attık gördüğünüz gibi. Bu da diğer aracımız. Diğer aracımıza da aynı şekilde cila attık. Sormak istediğiniz veya merak ettiğiniz herhangi bir şey olduğunda veya istediğiniz herhangi bir video yorumlardan belirtirseniz biz de ona göre video çeker size paylaşmaya çalışırız arkadaşlar.